Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Avatar World oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemencik oyunumuza girelim. Evimize girelim çünkü sabah olmuş. Ev sahiplerini uyandıralım. Uy. Ben uyandım ama bu daha kül kedisi uyanmamış. Kül kedisi! Ay efendim anneciğim. Sen hala uyanmadın mı? Saat kaç olmuş? Daha buraları toplayacaksın. Daha kahvaltı hazırlayacaksın. Hadi hadi, bir sürü işim var. Tamam anneciğim. Bugün balo da var. Üf, nasıl yapacağız bilmiyorum. Hadi hadi hızlı ol. Üf. Ay en iyisi ilk önce kardeşlerimi uyandırayım. Kardeşlerim, kardeşlerim. Ay günaydın. Günaydın ablacığım. Çekil önümden, bana abla deme. Üf. Seninle kardeş olmak istemiyorum üvey kardeş. Ay günaydın anneciğim. Günaydın kızım. Hadi git elini yüzünü yıka. Tamam. Ay elimi yüzümü yıkayayım. Fış, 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 fış. Ay temiz havluyla yüzümü sileyim. Tış, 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 tış. Ay. Aman. Neyse, kül kedisi asar. Tış, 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 tış. Tamamdır, saçımı da taradım. Ay geldim anneciğim. Tamam kızım. Ay neden beni sevmiyorlar? Neden benden gıcık kalıyorlar? Neyse diğer kardeşimi uyandırayım. Kardeşim.
Ay günaydın kül kedisi.
Günaydın kardeşim. Hadi siz git elini yüzünü yıka, ben de bu odayı toparlayayım.
Tamam, çekil önümden öf. Günaydın anneciğim. Günaydın kızım.
Ay ben de buraları toparlayayım. İlk önce yatakları toparlayayım. O şöyle toparladım yatağımı da, yatakları da. Şurayı kapatayım çekmeceyi. Bu elbiseleri katayım, tişörtleri. Ay üf. Şöyle katayım. Bu hurç buraya girecek. Bu çantamız da buraya. Bunların içine oyuncaklar girecek. Ayıcığı da buraya katayım. Tamamdır. Bu çekmecenin içine bunları kattım. Şimdi de bu çekmecelerin içine bunları katacağım. Ay ne kadar güzel şeyleri var bunların ya. Üf. Keşke benim de olsa. <gasps> Abo cips varmış burada. Karnım da çok acıkmıştı. Yiyeyim. Oh.
Ay, tamam. Tamam, fazla belli olmasın da yediğim. Şöyle toparlayayım buraları. Üf. Bu buraya geçsin. Bu da buraya geçsin. Heh. Okullarda tatil. Ay, şu elbiselerin güzelliğine bak. Keşke bende de olsa bu elbiselerden. Üf. Neyse. Bunları alacağım, mutfağa götüreceğim bunları. Üf. Bana nasıl bakıyorlardı. Ay sanırım benden gıcık alıyorlar. Beni hiç sevmediler. Benden gıcık alıyorlar. Neyse. Şurada değilmiş bardakların yeri. En iyisi buraya katayım. Şöyle. Oh. Şu kaseyi de buraya kattım. Tamamdır. Perdeleri de çekeyim. İçeriği güneş görsün azıcık. Oh, şu şekilde. Masanın üzeri zaten temizmiş. Şu banyonun haline bak. Üf, neyse. Şöyle. Burada havlu olacak. Ay bu havluyu nasıl asacağım ben? Ay asılmıyor. Neyse ilk önce burayı temizleyeyim. Fışt, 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 fışt. Şimdi böyle köpürteyim. Tamam. Şimdi havluyla sileyim. Tış, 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 tış. Oh. Şöyle sileyim. Oh, tamamdır. Burayı da yaptım. Böyle lağma sabun dökeyim. Burayı da köpürteyim, yıkayayım. Oh, tamamdır. Oh, durulandı. Burayı toparlayayım hemencik. Ay bavulları da buraya katayım. Oy, tamamdır. Ay tamam. Bunlar da benim önlüklerim. Önlüklerimi alayım da. Şöyle. Şuraya katayım çünkü birazdan bulaşık yıkayacağım bir sürü kahvaltıdan sonra. Ay bakım odalarımı da topladım. Oh tamam. Buralarda temiz. Ay şu perdeleri de çekeyim. Şu minderleri de buraya katayım. Oh tamam. Şu kardeşimin yatağını da şöyle hava alsın. Tamamdır. Kardeşlerimi çağırabilirim. Ay kül kedisi baloya geç kaldık. Hazırla artık şu kahvaltıyı. Ay tamam anneciğim, hemencik hazırlıyorum. Siz geçebilirsiniz odaya. Hadi gelin kızlarım, geçelim. Üf, bu kül kedisi de. Üf, dağıtın kızlarım üf. Oturun, nasıl olsa baloya o gelmeyecek. Üf.
Şurada. Ben ayakta durabilirim. Benim için önemi yok. Ay balodan bahsediyorlar. Acaba beni götürecekler mi? Söylesem acaba kızar mı? Bilmiyorum. Neyse kahvaltıyı hazırlayayım. Sonra söylerim. <coughs> Şu çiçekleri, şunları. İlk önce eldivenlerimi takayım. Takmadığımı görürse vallahi kızar bana. Şimdi limonata doldurayım bardakların içine. 3 kişiler zaten bana artıkları veriyorlar. Yani fazla önemi yok. 3 kişiler ve buraya oturacaklar. Neyse ben de bir kahvaltıyı hemencik hazırlayayım. Üf. Şurada ekmek var. Ekmek. Ekmeği buraya katayım. Sonra havuç. Havuçları böyle doğradım. Tabağa katayım. Oo, çok güzel yemek yiyecekler. Ay ağzım sulandı. Şöyle hemencik kahvaltıyı hazırlayıvereyim. O şöyle. Üf. Gıcık oluyorum onlardan. Neden bana böyle davranıyorlar? Neyse. Çilek reçeli. Tamam. Kahvaltı hazır. Şöyle. Tamamdır, annemi çağırabilirim. Gideyim de çağırayım. Üf. Anne kahvaltıyı hazırladım, gidebilirsiniz. Tamam hadi yürüyün kızlarım. Üf, şu kül kedisi anne gelecek mi baloya? Ay gelmeyecek kızım, abartma. Üf, neyse. Yemeğimizi yiyelim. Aynen ya, boş verin. Hemencik arkadaşlar şöyle. Oy öf, beni götürmeyecekler kesin. Burayı da dağıtmışlar yine. Öf. Şunların elbiselerine bak. Elbiseleri çok güzel. <gasps> Çok güzel elbiseleri. Üf. Kulaklığına bak. Kulaklığı gerçekten çok güzelmiş. Ay tamam anne, hadi gelin kahvaltımızı ettik. Artık hazırlanmaya geçelim. Öf.
Ah, şöyle. Hadi çık kül kedisi, git mutfağı toparla. Biz burada elbise deneyeceğiz. Ay tamam. Neyse mutfağı da toparlayayım. Hemencik bunlar hazırlanırlar. Ben de hemencik onlarla giderim. Oh, şu bulaşıkları zaten temiz. Üzerine zaten fazla bir şey dökülmemiş diye düşünüyorum. Yıkamama gerek yok bence. Şöyle şunları şöyle katayım. Oh, çok güzel. Şöyle toparladım buraları da. Bu bardakları alayım. Bardakları buraya katayım. Oh, şekilde. Şu reçelleri de alayım. Reçeller buradaydı. Şöyle şu şekilde. Ay girmedi. Neyse onu katmayalım. Bunu da buraya katarız. Ay tamam. Masayı da topladım. Şu şekilde çiçekleri de böyle buraya katayım. Ay bu buranın çiçeğiydi değil mi? Şunu da şuraya katayım. Bu da benim eldivenim. Böyle buraya kapatayım. Oh tamam. Bu çuvalların içinde ne var böyle? Hii, bir sürü meyve sebze almış. Bu kesin bana ayır diyecek ya. Üf. Neyse dur bakayım hazırlanmışlar mı? Gidip bakayım. Üf. Çok güzel olmuşsunuz. Evet hadi. Ay. Evet hadi çocuklar, hadi gelin gidelim. Efendim, ben de gelebilir miyim? Sen mi? Mutfakta çuvallar vardı. Orada sebze ve meyveler vardı. Onları ayıklayacaksın. Üf, tamam. Hadi çocuk kızlarıma gidelim. Üf. Bu kız da. Neyse. Anne. Efendim kızım. Bir şey diyeceğim ama benim çok merak ettiğim bir şey var. Ne? Ne? Ya acaba sen bizim üvey annemiz misin?
Çocuklar nereden çıkartıyorsunuz öyle şeyler? Aa, olur mu hiç öyle? Olabilir, bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir. Abartmasanız mı çocuklar? Hadi yürüyün. Hadi yürü anneciğim. <laughs> Ay ben evde tek kaldım. Bu kıyafetleri de bak. Çok güzeller. Neyse. Üf. Beni götürmediler. Ben çok merak ediyordum. Ama ben çok merak ediyordum. <laughs> Ay hemencik. Neden ağlıyorsun? <laughs> Sen de kimsin? Ben mi? Tabii ki de senin kraliçenim. Şaka, şaka. İnanmıyorum sana. Git. Bak, anlıyorum. Sen baloya gidemedin. Ama sana elbise getirdim. Sen de gideceksin. Gerçekten mi? Evet. Tamam. Hadi gel. Bir üzerini değiştir. Hokus pokus. Bu kız üzerini değişsin. Fokus. Baksana çok güzel oldun. Ay çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel oldum. Rica ederim. Ne demek? Ben hep böyle insanları mutlu ederim. Hadi sen de git balo yerine. Tamam ama ben bilmiyorum ki nerede. Hemen seni gönderiyorum. Hokus pokus. Bekle bekle. Ne oldu? Ya kül kedi benim annemin bana dediği meyve ve sebzeleri ayıklayacaktım. Onları ayıklamadan gidemem. Ben onları sihirle ayarlarım. Hokus pokus meyve ve sebzeler ayrılsın pokus. Tamam ayrıldı. Şimdi gidebilirsin. Tamam hazırım, hadi gideyim. Hokus pokus. Bu kız baloya gitsin. Fokus. Ay tamam, bir iyilik daha yaptık. Şunları şuraya katayım da. Şimdi gideyim. Ben.
Hemencik gideyim. Şimdi arkadaşlar balo yerine gideceğiz. Evet arkadaşlar geldik. Ay şuraya bak, çok güzelmiş. Hemencik gideyim. Bu güzellik çekim böyle. İnanmıyorum. Hemencik gidip tanışmam lazım. Ay bu kız kim böyle benim kızlarımın arasına karıştı. Öf! Üf! Sinir oldum. Ya bu kız kim böyle daha kralın yanına gitti. Üf! Ya ama kız gerçekten çok güzelmiş. Ama ne yalan söyleyeyim, yakıştılar. Benimle dans eder misiniz? Olur tabii ki de. Tamam. Çekilin şuradan. Ben mi? Tamam. Anne. <laughs> Damat beni, kral beni kabul etmedi. Ya. Üzülmeyin kızlarım. Ben de zaten sinir oldum. Ya vallahi ben hiç moralimi bozamam. Ben dans etmeye gidiyorum. Kral nasıl olsa onu bırakacak. Üf. Buraya mı geçeyim? Evet, oraya geçebilirsiniz. Ay tamam. Let it go, let it go. Seni super very bo. Let it go, let it go. Seni super very bo. Üf! Yürüyün kızlarım. Anne yok, birazcık daha kalalım. Ya tamam hadi oturun. Üf. Aman tanrım, saat 12'ye geçiyor. Hemencik gitmem lazım. Koş koş koş. Koşup koşmam lazım. Üf. Ayak, hemencik gitmem lazım. Beni görmesinler. Hemencik arkadaşlar evimize gidiyoruz. Ay öf, beni bayağı da görmemeleri lazım. Şimdi birazdan gelirler. Hemencik üstüme eski şeylerimi giymem lazım. Şortum, üstüm ve önlüğüm tamamdır. Ay gözlüğümü de takayım. Tacımı da bir yere saklayayım. Nereye saklayayım? İlk yardım çantasının içine katayım. Ay üf, tamamdır.
Böyle olması lazım ya. Üf. Neyse. Şöyle şuraya katayım da bu tacımı da şuraya katayım. Şu kutunun içine katarsam beni hiç kimse göremez. Ay tamamdır. Şurada sakladım. Ay tamam, şimdi hiç kimse göremez. O her iş tamam değil mi? Burası tamam. Burası tamam. Tamam. Bari birazcık bir şeyler yiyeyim. Vallahi çok acıktım. Onlar gelene kadar da yemek de yedirmediler bana. O şöyle çok acıkmışım ya. Üf. İyi, tamamdır. Her şey de tamam. Şu meyveden de iki tane yiyeyim. Oo, kuru kuru gitmez öyle. Şuradan limonata da doldurayım. Oh tamamdır. Şimdi hemencik burada toz alayım ben. En iyisi. Şşt, pişt, pişt, pişt. Ay üf. Gelin kızlarım gelin. Zaten alt üst etti o kız. Kimdiyse. Neyse anne hadi. Neyse anne. Neyse anne, biz üzerimizi değiştireceğiz. Üf. Boş verin ya. Fazla takmayın. Bence de boş verin. Bakın ben ne güzel keyfime baktım, dans ettim orada. Ama anne dürüst olun, kız gerçekten de güzeldi. Evet kızım, biz kızın güzelliğine bir şey demiyoruz. Kız güzeldi. Aman neyse boş verin. Şunları giyeyim. Ben de bunu... Ay. Ben de bunu giyeyim. Ay üst olarak da şunu giyeyim. Tamamdır. Ay kızlarım boş verin. Dur bakayım ben bu kül kedisi ne yapıyor? Kül kedisi! Ay efendim anneciğim. Burada temizlik mi yapıyorsun? Evet anneciğim. Tamam süpür hadi süpür. Biz yatıyoruz. Tamam anneciğim. Ay tamam. Üf Allah belanız. Üf. Ay kızlarım hadi gelin yatın. Ay ben de yatayım. Ay hadi yat kardeşim.
Hadi yat, iyi geceler. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de burada sona ermiştir. Böyle bölümlerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Hoşçakalın.